Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı kandiller. İyisinizdir inşallah. Ben de bu akşam geçen dediniz ya yoğurt mayalarken göster diye. beş kilo sütümü kaynattım. İyice karıştıra karıştıra pişirdim. Kapatıyorum.
Kaymak oldu aynen.
Heh. Göster kaymağını.
Bayağı kaymak, sarı kaymak.
Heh. Ne yapıyoruz? Bunu
Biz aynen.
kaymağın içine karıştırıyorum ki yoğurtlar da kaymaklı olsun.
Biz böyle kavanozlara kapları koyuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha iyi oluyor.
Allah'ım bereketini artırsın Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Haftada bir kere.
İki haftada
Bazen hani çok gidiyor, bazen iki haftada bir.
gitmiyor tabii. Her zaman yenmiyor her zaman. Yani evet, devam ediyoruz kavanozlarımızı doldurmaya. E tabii daha küçük kavanoz olsa da olurdu. Da benim evde olmadığı için olanlarla idare ediyorum. Biraz karışık kuruşuk oluyor kavanozlarım ama. Çünkü
Bunlar aslında eskiden kalan yoğurt kapları anne. Onlar
evet evet bu yılların çok çok eski bunlar. Atmıyoruz. Eskiden böyle yoğurt alırdık. Şunda da yoğurt almıştım bir zamanlar.
ne atacağını dışarıdan alacağını.
E yok canım, değerlendireceksin. Niye atayım?
Niye boşuna para vereceksin ki?
Ne?
Anne?
Lazım oluyor bak nasıl işimize yarıyor.
Köyde şey yaparlardı ben biz küçükken.
Hı.
İnekten sütü sağarlardı. Yayık var ya anne.
Yani yayı gördüm.
Tereyağı yaparlardı onunla.
Onu bilmiyorum işte. Gördüm derken televizyonlarda gördüm.
Sonra bir de sütü mayalarlardı yoğurdu.
Yakında He.
Yayıkta ayran yayarlardı.
Hmm. Diyorum ya ben çok şey kaçırmışım köylerde.
Köpük köpük.
İnsan köy hayatı bilmeyince.
Ya şimdi ay yok ama şimdi, ya dedemin zamanında ineklerimiz inekleri vardı babaannemin.
Hmm.
Ama şimdi dedem öldükten sonra sattılar, ilgilenmiyor.
Yani.
Yaş yaş da geçince tabii.
Tabii canım, belirli yaştan sonra yani zormuş, onlara bakımı da zor oluyormuş.
Tabii canım.
Ben bilmiyorum ama zordur büyük ihtimalle.
Yayıyorlar, şey yapıyorlar. Katır vardı.
Katır. Katır ne oluyor?
Dağdan odun çekiyorlar. O da şey, hmm, ne gibi desem? Eşek mi?
Eşek tarzı bir şey mi?
Eşek tarzı bir şey herhalde.
Doğrudur. Evet. Böyle tamamladık.
Ben bir de yoğurt kabım vardı öyle plastik. Ona da değerlendireyim dedim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şuradan süt alalım biraz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle karıştırıyorum. Hadi bismillahirrahim. Yoğurdumuzu. Birer kaşık. Daha da az koyabiliriz. Ben böyle biraz abartıyorum herhalde kaşığı.
Doğal yoğurttan maya.
<laughs> İyicene kaynatıyorum o sütümü. Suyu falan varsa da gitsin. Hadi bismillah. Ne yapıyorum? Bunu ısıttığım, daha önceden ısıttığım fırına kapattım tabii fırını. İçi sıcak. Böyle ağzı açık bir vaziyette diziyorum. Evet, böyle sığdığı kadar. Zaten altı tane alıyor, altı kavanoz alıyor. Daha küçük olsa dünyayı alır da. Bunu da koyayım.
Yoğurttan çok güzel. Annem yayla çorbası yapıyor. Sarıcık çok seviyor.
İşte böyle arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Allah'ım bu mübarek gün. Kandil akşamı. Bütün dertlerimiz, sıkıntılarımız geçer cümlesinin Allah'ım. Tek dileğim şu hastalıktan kurtuluruz.
Amin.
Güzel şeylere nail oluruz inşallah.
Rahat nefes alalım artık maskesiz, aynen.
Allah'ım cümlesine Allah'ım bolluk bereket versin inşallah. Herkes sıkıntıda. Bir biz değiliz yani. Onu görüyorum, üzülüyorum. Ne zor durumda kalan insanlar var. Evine ekmek götüremeyenler. Allah yardım etsin cümlesine. Bu akşam tabii ki inşallah gücüm yettiği kadar namazımı kılacağım, duamı yapacağım. Bu akşam kandil gecesi.
Evet.
İnşallah, inşallah dualarımızı kabul eder Yüce Rabbim. Öyle işte, gelinim de çekiyor.
Arka moddayız.
He, oradan da pıtı pıtı konuşuyor.
<laughs>
Pek yüksek sesle konuşmuyor. Ben de diyorum azıcık yüksek konuş, duyulsun.
Ya aslında ses tonum öyle hani.
Su ses tonu değil, sen yüksek sesle konuşmuyor. Benim borazan gibi.
Ya şeyim de öyle.
<laughs>
Ya sesim bir de hani nazik çıkar derler ya.
Ne?
Onun gibi.
Annemin de öyle mesela anne biliyorsun.
He, annen de e, kısık sesli. E, benim maşallah uyuyanı uyandırırım.
Yok, annemin de yüksek.
Annen yüksek mi?
Hı hı.
O zaman benim yanımda çekiniyor, kısık konuşuyor.
<laughs>
<laughs> Bu da bir espriydi.
Ya da yaş geçince mi öyle oluyor bilmiyorum ama.
Yaş geçince, yaş geçince daha böyle şey oluyorsun, kendinden emin.
Ya ses tonun belki kalınlaşıyor.
Yükseliyor, kalınlaşıyor. Kendinden emin konuşuyorsun. Böyle yüksek seslen, duyulsun, anlaşılsın.
Hmm.
Bugün ne yaptım mutfakta? Vallahi bugün bir bulgur pilavı yaptım. Yoğurtla, kızımla onu yedik. Oğlum zaten rejime girdi çok şükür. Gelin de iş yerinde yiyip geliyor. Kızımla ikimiz besleniyoruz artık. <laughs>
Öyle hafta içi aynen.
He, hafta içi ama hafta sonu hep birlikte yemek yiyoruz.
Ya hafta içi biz yedide evden çıkıyoruz. Ben beşte geliyorum.
Sabah tabii.
E, Yunus da dokuza doğru geliyor anca.
Yani yapacak bir şey yok. Tek başımıza kızımla birlikte oynaşa oynaşa vakit geçiyor. Şimdi havalar güzel olsa dışarıya çıkaracağım, size göstereceğim etrafı.
Ama
Ama şu anda havalar kar durdu, don yerler hep. Yani çok da soğuk İstanbul.
sokağa çıkma yasağı var aynen.
İnşallah biraz daha ısınır. Gezdiğimiz yerleri gösteririm, gittiğimiz yerleri gösteririm.
Şöyle bir şey, hafta sonu zaten sokağa çıkma yasağı olduğu için çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz.
Hava soğuk olsaydı hani giderdik ya işte.
Sıcak da olsa çıkamıyorsun ki.
Artık özlem duy
Olsun ya, böyle de mutluyuz evimizde.
özlem duyuyorsun artık gerçekten.
Artık alıştık, özlem duymuyoruz artık. Buna bir alışma derler ya.
Bir sene olacak işte anne.
E, alışıyorsun işte. Ben unuttum bile sokak yasaklarını.
Alıştın çünkü.
He, dışarıya çıkmamaya alışıyorsun.
Normal gibi geliyor.
Evet. Gayet normal.
Bir tek annemlere gidemiyorum.
Ya, aa, sen işte, sen problem. Bari arada bir akşamları uğra da gel.
<laughs> Evet, öyle de olmuyor ki işte Sare.
<laughs> Özlem gider. Ha, ben bakarım Sare'ye. Bir şey olmaz.
Sare ile beraber gideriz.
Ya da annen gelsin.
Hava güzel olursa hep beraber gideriz oraya. Orada çekim yaparız.
Olur, olur yavrum. Annen gelsin sık sık. Ne var? Bir ben, bir Sare evde. Biz kim kalabalık değiliz ki.
Annem de hastalığı olduğu için tek başına güvenemiyor.
He, olsun. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için de hakkınızı helal edin.
Evet arkadaşlar, bakın taş gibi bir yoğurt. Hiç oynamıyor bile <laughs> gördüğünüz gibi. Annem eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun.
Vallahi taş gibi olmuş gördüğünüz üzere. altı saat önceden ısıtılmış fırına koyduk. Sonra çıkardık ve buzdolabına koyduk hani biraz daha katılaşsın diye.
Böyle bir yoğurt oldu. Gayet sağlıklı. Bence yoğurtlarınızı da evinizde yapın. Daha sağlıklı. Biz evde yapıyoruz. Güzel oluyor. Ayranı da güzel oluyor. Herkese teşekkür ediyoruz şimdiden destekleriniz için. Hoşça kalın.